Baba hareketler belli.
Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Zaten çok iyi popom, ben vurdum ben de bom bom bom. Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan.
Bir dakika iğne yapıyorum.
Hocam neredesin?
Karanfil Sokak üç bölü on beş am. Güzel sor kanka. Oğlum uzak.
Aha. O.
Ya dedim sana ama kanka düzgün at dedim sana.
Şu önümüzdeki arabanın tekerleğini patlat. Patlatamazsan
kızınızı sikerim Bay Gold.
Giden cipi mi diyorsun?
Evet,
Atladı kanka. Atladı. Yani gözlüklerini yerim senin. Ne kadar böyle gözlüklerin var.
Hop hop adam var adam var.
Geldi.
Geldi geldi.
Helal.
You expected me to do?
Lan.
Abi.
Aşktan yana gülmedim kara bahtım ben.
Kanka ben buraya pusum, tuvalete gideceğim. Hemen geliyorum. Amına
koyayım. Sakın kendinizi ihmal edip su içmeyi unutmayın.
Sol yap, sol yap, sol yap. Tamam girdin girdin, korkma girdin. Düşme düşme. Ya sen ne yapıyorsun ya? Abi sen...
Peki on milyon dolar verecekler.
Kabul ederim.
Akşam üç posta. Kabul ettin mi? on milyon doları üç posta sana.
Kanka vermem diyen büyük ağır orospu çocuğudur, yalan konuşuyordur. Veririm tabii ki de.
Abi arkadaş tanımıyorum.
Oğlum on milyon dolar diyorsun manyak, sikerim götünü, yenisini taktırırım.
Ben travesti.
Aa. Chat ne diyor ya?
Ne chat'i ya? Açık mı ses?
Aa.
Bilerek soruyorsun. Deşifre olduk. <laughs> Deşifre olduk. Onlar alanlar.
Gel gel.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Geliyor.
Öldürdüm.
Helal. O tekti herhalde. Oo!
Kanka sen niye sıkıyor çıkıyorsun? Arkada da var.
A W P ile vurdu kanka. Şey almış.
Dur kanka.
Loot almış. Helal. Evet. Ha o da sana bakıyor. Helal.
Şurası çok iyi bir yer.
Ağacısın ağaca. Alanı çıkalım mı? Bunlar
Bre orospu çocukları.
arkadaş mı? Ah siktir.
Yarrak. Yarrak. Yarrak.